Merhaba, bu videoda kısmi korelasyon testini izleyeceksiniz. Basit korelasyona benzer yönleri var. Fark olarak kısmi korelasyon araştırmamızdaki bağımsız değişkeni etkileyen bir değişken varsa bunu kontrol değişkeni olarak belirliyoruz. Örnek ile daha iyi anlaşılacaktır. Şimdi örneğimize geçelim. Evet, yine örneklerimizin hiçbir kurumla kuruluşla ilişkisi yoktur. Sadece örnek olarak hazırlanmış data verileri. Şimdi burada baktığımızda variable bölümünde denek no, yaş, gelir, iş doyum, iş doyumu araştırması bu. Genel anlamda yaş değişkeni var, gelir, iş doyumu ve denetim. Şimdi buradaki yaş kontrol değişkenini sabit tutarak analizimizi gerçekleştirelim. Araştırma sorusu olarak şunu düşünelim. Katılımcıların çalışma grubundaki kişilerin yaş kontrol değişkeni yaşları sabit tutulduğunda iş doyum ve denetim puanları arasında anlamlı bir ilişki var mıdır diye soruyoruz. Şimdi analizimize geçelim. Yine analizden correlate, basit korelasyonda bivariate'ti. Şimdi partial. Partial kısmi korelasyon. Geldiğimizde iş doyum ve denetimi aralarında ilişki olup olmadığını karşılaştıracağız. Yaş değişkenini sabit tutacağız. Etkilemediğini, hepsini aynı olduğunu varsayacağız. Şöyle yapalım. Dilersek ortalama ve puanların ortalamasını ve standart sapmasını da alabiliriz. Tekrarlayalım. Analizden pratik yapmış olmak adına zaten hemen geldi. Means, ortalama ve standart sapmalar. Bunları da görmüş olalım output dosyamızda. 30 kişi katılmış. İş doyum ortalaması 15,0667. Denetim ortalaması 17,1000. Yaş ortalaması 40'a yakın fakat bunu kontrol değişkeni olarak tutuyoruz biz şu an araştırmamızda, testimizde.
Şimdi bakalım, yaş sabit tutulduğunda kişilerin iş doyum ve denetim puanları arasındaki korelasyon nasıl? Baktığımızda korelasyon değeri eksi 560. P değeri yani significance değeri 0,1002. Öncelikle significance değerine bakıyoruz. İlişki var mıdır diye bakmak için. Bu değer 0,05'ten küçükse eğer ilişki vardır diyoruz. 0.05'ten büyükse ilişki yoktur diyerek raporlandırıyoruz. Şimdi baktığımızda 0,05'ten küçük bir değer. Yani iş doyumla denetim puanları arasında bir ilişki var. Şimdi ne tür bir ilişki var buna bakalım. Korelasyon sayımıza yani R değerimize bakalım. 0.560. Bu değer eksi. Eksi bir değer olduğu için negatif yönlü bir ilişki var aralarında, yani ters orantı. İş doyumu artarken denetim az. Denetim artıyorsa eğer denetim oranı, iş doyum azalıyor. Yani ne kadar çok denetim puanı yüksekse kişinin denetlenmişse iş doyum oranı bu oranda düşük. Baktığımızda aralarında bir ilişki var. Negatif yönlü bir ilişki var. Ve şimdi derecesine bakalım. 0.5'ten büyük. Ne demiştik? Tablomuza geri dönersek 0.5 ile 1 arasında ise yüksek düzeyde bir ilişki vardır diyoruz. Test sonucumuzu genel olarak toparladığımızda çalışma grubundaki kişilerin iş doyum puanları ile denetim puanları arasında anlamlı, negatif yönlü yüksek düzeyde bir ilişki vardır deriz. Şimdi bunu raporlandıralım. Kısmi korelasyon başlığımızı attık ve ekran alıntısıyla output'umuzdan verilerimizi aldık. Yazmak kolay olması açısından görmek için. Çalışma grubundaki kişilerin yaşları kontrol altına alındığında iş doyum ve denetim puanları arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? Araştırma sorumuz bu.
Katılımcıların yaşları kontrol altına alındığında iş doyum puanları ortalamayı yazalım. İş doyum puanlarının ortalaması Neden denklem diyoruz. Seçiyoruz. Ortalamamız 5,0667 ve denetim puanları, yine ortalamamızı yazalım. Hani yazdığımızda ayarlayabiliriz. Bakalım 17,1000 arasında ilişki olup olmadığına ilişkin birinci araştırma sorusunun cevaplanması için kısmi korelasyon testi uygulanmıştır.
Şimdi test sonuçlarını yazalım. Test sonuçlarına göre katılımcıların iş doyum ve denetim puanları arasında ne demiştik? Anlamlı, negatif yönlü, yani biri artarken diğeri azalıyor ve yüksek düzeyde 0.5 çıkmıştı. Düzeyde ilişki olduğu görülmüştür. P ve R değerlerimizi yazalım. P değerimiz aralarında ilişki var. 0.05'ten küçük. R değerimiz ise 0.560. Neye göre? Aşağıda yazacağımız tablo 1'e göre deyip noktayı buraya yerleştiriyoruz. Buradaki noktayı bu cümleyle ilgili çünkü açıklamamız. Şimdi tablomuza geçelim. P ve R değerleri olacak, değişkenler olacak. 2, 4, 5. Evet. Kontrol değişkenimizi yazalım öncelikle. Kontrol değişkenimizi yaş olarak giriş yaptık. Değişkenlerimiz ise iki sürekli değişken arasında olması gerekli korelasyon ilişkisinin. İş doyumu ve denetim. Kaç kişinin katıldığı? 30 kişi katılmıştı. R değeri ve P değeri. R değerimiz 0.560, P değerimiz ise significance değerimiz 0 tam binde 2, 0.2 olarak belirlendi. Tablomuzun açıklamasını yazarak raporun kısmını bitirelim. Tablo 1 çalışma grubunun iş doyum ve denetim puanlarına ilişkin kısmi korelasyon testi sonuçları. Evet, yaş değişkenimiz sabit tutulduğunda yapmış olduğumuz kısmi korelasyon testine göre raporumuzu bu şekilde yazdık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.